Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bugün yine bir e, ödüllü testnetle karşınızda olacağız. E, garanti ödül e, dağıtımı var. Belli bir ödül havuzu var arkadaşlar. Hem token hem U S D T olarak ödül verecekler. Ödülleri videonun sonunda göstereceğim. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. E, sıfırdan nasıl yapabileceğinizi şimdi size teker teker anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle linkleri açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz isterseniz. Sırasıyla ee, önce şeyi bir açalım. Telegram'ı açalım. Et Azurobot e, kullanıcı adıyla, yani Telegram'da Azuro Testnet Bot olarak gözüküyor. Bunu, e, buna bir chat daveti atalım. Bize bu sayfa çıkacak. Test Registration dedikten sonra e, şunları üye olduğunuzu kontrol edin. İki tane daha Discord, aman, e, Telegram kanalları var. Onlara da üye olun. Chat'te karşınıza çıkacak Telegram'da. Twitter'da da takip edin. Ondan sonra şurada All Done tuşu çıkacak. All Done'a basın. Sonra sizden önce e-mail adresi isteyecek. E-mail adresinizi yazın. Enter'a basın. Sonra MetaMask adresinizi isteyecek. MetaMask'taki şu adresi kopyalayın. Burada hangi ağda olduğunuzun bir önemi yok. MetaMask'ta hepsi aynı adrestir. Bütün e, chain'leriniz aynı adres üzerine kayıtlıdır. Bunu da gönderdikten sonra e, web sitesine artık geçebiliriz. Şimdi web sitesine giriyoruz. Öncelikle e, MetaMask Rinkeby test ağını kullanıyoruz. Bu Ethereum'un test ağı arkadaşlar. Buradaki bütün tokenlar, Ethereum'lar sanal. Yani hiçbir gerçekliği yok. Deneme amaçlı kullanıyoruz bunu. Şimdi Rinkeby test ağında e, ben yeni hesap açtım sizler için. Bakın şu an sıfır Ethereum var. Nasıl Ethereum alabileceğimizi göstereceğim. Adresimizi kop-, kopyalayalım Rinkby'deki. Twitter'a gelin. Adresinizi yapıştırın. Tweet atın. Sonra bunun linkini kopyalayın. Yine açıklamalar kısmında bıraktığım bu linke, e, Rinkeby Faucet'a gelin. Yapıştırın. Give Meter kısmında maksimum seçin. on sekiz Ethereum versin bize. İşlem alınıyor. E, birazdan gelir. üç günde bir on sekiz Ethereum toplayabiliyorsunuz buradan. O Ethereum geldikten sonra bunlar tabii ki dediğim gibi test Ethereum'ları. E, işlemlerimize devam edelim. Funded gözüküyor. Birazdan Ethereum'larımız düşer. Bu sırada biz, e, web sitesine bağlanalım. Buradan connect olabilirsiniz. Ben connect oldum az önce.
Ee, Ethereum'umuz geldiyse işleme başlayalım. Evet, Ethereum'lar geldi gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gerekenler sırasıyla günlük olarak. Bu arada şunu hemen hatırlatayım. yirmi yedi Eylül'e kadar vaktimiz var. Ee, yirmi yedi Eylül'e kadar bizden on beş tane tahmin yapmamızı istiyor. Şu an bu sitede farklı farklı pek çok özellik var. Yani N F T de var, farming de var. Ama bizim için bizim bu kısmı test etmemizi istiyor. Bu kısımda bahis kısmı. E, futbol maçlarında e, bahis atıyorsunuz. Aynı e, iddianın kripto versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bunu test ediyorlar. Algoritmalar çalışıyor mu, kontrol çalışıyor mu diye, e, bug'lar var mı diye bunu test etmek istiyorlar. O yüzden bizden bahis yapmamızı istiyorlar sanal paralarla. E, bunu da yirmi yedi Eylül'e kadar sitede belirtiyor bu arada bunların hepsini. Tarihleri. E, onları da birazdan gösteririm. yirmi yedi Eylül'e kadar on beş tane, onu en son göstereyim. on beş tane bahis yapmamızı istiyor. Ödül havuzunu da orada göstereceğim zaten size. Şimdi sırasıyla yapmamız gerekenler. Claim diyoruz yüz dolar. Günlük olarak bize bu yüz dolar claim hakkı veriyor. Test Ethereum'larımızda bunu alıyoruz. Şurada düştüğü zaman bakiyemiz yansıyacak. Evet, düşmek üzere. Evet, şimdi yüz e, dolarlık hakkımızı bize verdi. Bir daha ne zaman veriyormuş? iki saat sonra. E, güzel. E, yani bir günde bile bütün görevi bitirebiliriz. Yani her gün girmemize gerek yok. yirmi yedi Eylül'e kadar. on beş tane tahmin yaptıktan sonra gerisi mühim değil. Ha, gerisi şöyle mühim. Eğer yaptığınız tahminler tutarsa, bu arada sallamasyon yapmaktan ziyade eğer tutturursanız alacağınız ödüller daha fazla. Bir sıralama var arkadaşlar. E, bakın burada leaderboard kısmında. Eğer ki siz de bu sıralamaya girerseniz alacağınız ödüller çok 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 daha fazla artacak. Bilginiz olsun. Çok bahis yapmak da önemli değil. Bakın bu adam kırk yedi bahis yapmış, otuz üçü tutmuş, on dördü yatmış. Böyle yapacağınıza bakın adam on altı tane yapmış, on beşi tutmuş, biri yatmış. Bu adamın aldığı puana bakın. on altı bin iki yüz kırk puan almış. Diğer adam o kadar tahmin yapmış, üç bin puan almış. Yüzdelik önemli burada. Kaç, kaç tane fazla tutturduğunuz değil, yüzdelik. Yani bu adam e, takribi olarak kaçta kaç tutturmuş, gelin hesaplayalım. otuz üç bölü kırk yedi, yüzde yetmiş başarı göstermiş şu sekizinci sıradaki arkadaş. Ama bakın bu, e, on beş on altı. Bakın yüzde kaç yapmış? yüzde doksan üç başarı göstermiş. Önemli olan yüzdelik başarı. Yani siz de on beş on altı tane yapıp on üç on dört tane tutturursanız ilk, ilk ona çok rahat gidiyorsunuz. E, ve bu zaman bu şekilde ödülleriniz çok artmış olacak. Bilginiz olsun. Ha, hiç tutturamasanız bile ödül alacaksınız. Onu da göstereceğim ama tutturursanız çok daha fazla olacak. E, bilginize. Şimdi place a bet diyelim. Aşağıya attı bizi. Güney Kore, Lübnan. E, on dolar Atalım buna. on dolar attık da bize neyi attırdığını anlayamadım. Biz takım seçmedik ama. Bakalım başka bir şey olacak mı? Ha, şimdi seçtiriyor. Ee, Güney Kore iki nokta dokuz demiş. Basalım bakalım. Onayla diyelim. Aldı mı? Yok, işlemi aldı şu an. Henüz gerçekleşmedi sanırım. Evet, şimdi bet işlemi alındı. doksan dolarımız kaldı gördüğünüz gibi. Ee, bakalım burada bir sayfa yenileyince herhangi bir şey değişecek mi? Değişmedi. Sanırım burada göremeyeceğiz. Ee, şey olması lazım. Yani mesela Avustralya, Vietnam. Both team score. Hmm. Burada şey diyor, pardon, ben bunu az önce fark etmemişim. Ee, both teams to score diyor. Yani iki takım da skor yapar diyor. Az önce biz hani e, takım oynamamışız da bütün şu an test olduğu için sanırım şey sadece şuna oy verebiliyoruz. İki takım da skor yapar. Evet'e bu, hayır'a bu e, puanı, ödülü veriyor. Mesela Vietnam Avustralya maçı diyor. İki takım da gol atarsa atar derseniz evet, yoksa hayır işaretlemeniz lazım. Mesela Japonya Çin iki takım da e, gol atar diyorum. O yüzden yes'e bastım. İleride tabii bunlar çeşitlenecektir. Şu an test olduğu için tek seçenek koymaları yeterli tabii ki. Hani ileride yok alttır, üsttür, şu kadar gol olur, birden iki olur, ikiden bir olur gibi şeyler mutlaka gelecektir aynı iddia gibi. Tabii şu an asıl amaç akıllı kontratı ve bug'ları, hataları çözmek olduğu için herhalde tek e, seçenek koyup geçmişler. Ben şimdi zamanınızı fazla almamak için burada videoyu durdurayım. Kendi bahislerimi gireyim. Yani burada üç dört dakikanızı çalmayayım sizin. Nasıl olduğunu anladınız. Hani daha mantıklı girersek iyi olur. Hani yes ve no bile olsa, yani skor olur veya olmaz bile olsa. Çünkü bunlar puanımızla alacağımız ödülü etkileyecek. Bunları girdikten sonra size ödül kısmını da birazdan ayrıca göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar ben e, burada sekiz maç vardı önümde aktif olan. sekizine de kullandım. yirmi dolarım kaldı. iki saat üç dakika sonra yüz doları daha toplayıp e, yarın artık ne zaman maç yüklenir bilmiyorum, pek takip etmediğim için. E, çıkan maçları da toplam on beş tane, yani yedi tane hakkım kaldı yapmam gereken. yedisini de yaptıktan sonra bakın burada My Bets kısmında kaç tane yaptığınız gözüküyor. on beşe tamamlayınca bırakacağım. Yani çok fazla kasmayı düşünmüyorum. E, şimdi size ödül kısmını göstereyim arkadaşlar. E, bakın yirmi, yirmi yedi Eylül'e kadar vaktimiz var. altı bin dolar ve altı bin Azur, yani buranın kendi tokeni olacak. Artı N F T dağıtacaklar. Bakın en az on beş tane istiyor. Şimdi ödül havuzunda e, ilk ona garanti ödül var gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, birinciye bin dolar, onuncuya seksen dolar e, bildiğiniz Tether veriyor U S D T, artı yüz yirmi Azur verecek. Ondan sonra kalan kısma da bin doları paylaştıracak ve bin beş yüz e, Azur'u paylaştıracak arkadaşlar. N F T ödüllerinde bakın özel sadece kazananlara veriyor N F T ödülünü. Herkese dağıtmıyor. İşte ilk üçe veriyor. Ee, en çok bahis kazanana veriyor. En az kaybedene veriyor falan filan. Ne demiş? beş tane üst üste kazanana veriyor. on tane, yirmi, yirmi tane üst üste kazanana falan filan demiş. Yani tutturabiliyorsanız eğer tahmininizi, çok tahmin yapmanıza fayda var ama tutturamıyorsanız e, çok da uğraşmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. MyBets kısmından takip edebilirsiniz. E, sonuçlarınız ne zaman maçların olacağını gösteriyor. Leaderboard kısmını buradan takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu gibi içerikleri takip etmek için abone olup zil butonunu aktif edin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.